Bana bir tane ekmek lazım. Merhaba herkese. Bacaklarım titriyor. Çok güzel. Eh.
Aa, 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 aa.
Sadece ufacık aldım.
Tamam, yeter.
Çok güzelmiş. İyi ki ben yiyormuşum bunu. Dayanamadım arkadaşlar. Sıyırayım mı? Neyse. Bu da çok yapışkan bir şeymiş. Ben ucunu yedim. Ucunu da mı yemeyeyim?
Yeme canım, ekmekle yiyeceksin şimdi.
Zaten ekmek yemeyeceğim.
Evet.
Çünkü ben bu kelimeleri hiç bilmiyorum da.
<laughs> Öyle mi?
Şaka olarak video yapıyorsun. Deliği bile kapattı bu yani.
Birinci Nutella pekmez ekmeğimiz hazır.
<laughs>
Çok seveceğim.
Ama o Nutella değil.
Ama Nino Teacher buna Nutella pekmez diyor.
O diyebilir.
Ha?
O kavanozun ön tarafını çevirirsen görürsün, o Nutella değil. Bu Sarelle.
Ama bizler okulda ama aa, tabii ya yani okuldaki pekmez ve buradaki pekmez farklı o yüzden.
Çikolata kızım mı?
Hı hı. Biraz yemek ama çok seviyorum, ne yapayım?
Lina.
Şimdiden yesim geldi arkadaşlar. Eşit olsun. Hani bundan hem büyük hem küçük yaptık ya. Bu da hem büyük, bu da hem küçük olsun. Eşit olsun.
Sen bilirsin.
Ya da çikolatadan altı tane mi yapsam?
Altı tane mi?
Şaka şaka, üç üç.
Üç olabilir.
üç olsun.
Tamam.
Çünkü bak burada üç tane var, burada da üç tane olur. Değil mi baba?
Evet kızım.
Ortada bu olur. <gasps> Gel Nutella pekmezi. <sighs> Çok seviyorum arkadaşlar, o yüzden öyle diyorum. Ah, sığmadı ama neyse ben onu yerim.
Aa, aa.
Şaka şaka yaptım. Sıyırayım şuradan. Şimdi şuraya vereyim. No, nobody make you mistake. Um, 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 so take in the world, the first and you're in my heart. No, nobody make you mistake. Um, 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 so take in the world, the first and you're in my heart. No, nobody make up you mistake.
Bir yerinde dursana. İlla ki duramıyorsun değil mi? İlla.
Ekmeği mi söylüyorsun?
He?
Kahveye mi söylüyorsun?
Ekmeğe.
Kahve de orada yerinde durmuyor da.
Bu hep kıpırdıyor da. O yüzden. Şuradan biraz pekmez alalım. Şuraya sürelim. Bize ufacık yeterli. Yani artık burası sığar. Biraz daha. Gelmiyor. <laughs> Orta. Bir tane daha ekmek.
Düşmeden.
Kendimi tuttum.
Aferin. Düşmeden.
Burada en küçüğünü buldum ben. <laughs> Bu olur. Canım ekmek.
<laughs>
Zaten onu yiyeceğim, o yüzden öpebilirim değil mi?
Evet.
O zaman bunları da öpebilirim. Aa, ağzım bulaşır. Değil mi? Dur. Pekmez. Pekmez. Oh. Yemek ister misiniz? Alın yiyin.
Teşekkürler.
Baba sen başka bir yerlere mi bakıyorsun?
Hayır.
Çünkü hep böyle böyle yapıyorsun da.
Ekranda ayarlama yapıyorum arada.
Evet tamam. He tamam he tamam he tamam he tamam. Oturayım en iyisi şuraya.
Üstüne sürmemeye çalış.
Yaprak şekli çıkardım arkadaşlar. Bu benim dövmem oldu.
Şuradaki, şuradaki mendili kullanabilirsin.
Yok.
Silmen lazım olmaz. Al bakalım.
Yaprak dövme arkadaşlar çıkıyor. Böyle aynen.
Yukarı doğru yap. Aşağıdan yukarı doğru.
Bakın yavaş yavaş gitmeye başladı. Biliyorum kaka gibi gözüküyor.
<laughs>
Baba gerçek söylüyorum.
Öbür kolunda da var, onu da silmen lazım. Bak aşağı bu tarafa bak. Çevir. Heh, gördün mü?
Evet. Tamam. Baba şunu çeker misin? Teşekkürler.
Rica ederim.
Elim dolu da. Bu kadar çok pekmez ister misiniz? Alın yiyin lütfen benimki. Baba fazla büyük oldu. Neyse.
Lütfen oraya sürer misin onları?
Ama dayanamıyorum yani, çok tatlı. Bunu sürünce yani çok tatlı oluyor, nefis. Değil mi?
Evet, hepsini sen yiyeceksin nasıl olsa.
E sen, sen bundan yemeyecek misin?
Hayır.
Ama hani istiyordun?
Senin hazırladıklarından mı?
Hayır, hani sen e, şey böyle bunlardan istiyordun?
Ben yiyecek olursam hazırlarım kendim. Hiç sorun değil.
Tamam. Ben şu anda kendim için mi hazırlıyorum?
Evet.
O zaman bu bir kahvaltı değil. Atıştırmalık sorusu.
Allah Allah.
Biz de atıştırmalık sorusu yapıyoruz biz okulda. İlkokulda. Merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu yapıştı.
Hayır.
Tuttum. Bir de korkuyla hayır diyor bu annem.
Efendim?
Hayır ben. Baba dedim ya. Anne diyecektim sana. Pardon. Çok özür dilerim anne. Tamam mı anne?
Efendim oğlum?
Ben kızım baba.
<laughs> Ben de babayım zaten.
<laughs> Ben erkek kız demedim ki sana. Oyunda dedim sadece sana öyle. En güzelini ben alacağım.
O kadar yeter sanırım ona yavrum. Yavrum ona o kadar yeter hadi. Düşüyor, düşüyor, düşüyor.
Nefismiş. Bu tam o yüzden bana göre. Şundan ısırasım geldi. Neredesin? İşte üçüncüsü de hazır.
Eline sağlık yavrum.
Ama buraya da yapacağım.
Eline sağlık. Üçüncüsü ve üç o kadar.
Tabağa dolduracağım ben.
Üç diye anlaştık. Üç yeter. Düş, onu düşürmeden koyar mısın?
Yo, buraya peynir yapacağım. Peynir yapacağım oraya. Üç, böyle eşit olsun diye. Tamam mı baba?
Tamam, o zaman önce ellerini yıka gel.
Ben yemek yapıyorum ve diyorum ki ıslak mendil.